3.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomda sizlere kattaki arımıza ızgara atmadım. 4 çıta olması lazım. Yaklaş babacığım. Onun durumuyla ilgili size arkadaşlar bir bilgi vereyim. Bilgi şu arkadaşlar. Bakın bu arımız değerli arkadaşlarım. Çıtaları böyle koydum. Sebebini söylüyorum. Yaklaş babacığım, sıkıntı yok. Korkma da. Yaklaş. Gel. Sebebi ise ana arı bunları arkadaşlar yumurta atmasın diye. Bakalım atmış mı? Bayağı zaman oldu bunlara. Biz bunu bu şekilde yapalım sistemi. Bakalım atmış mı ana arı? Bakın bal koymuş. Eski çıta bu. Üst tarafa çekmişim ki sağımda bunları kullanalım. Bak babacığım yanaş. Tamamen böyle bal koymuş, sulu bal. Görebiliyor değil mi arkadaşlar? Ortaya bakıyorum arkadaşlar. Bakınız yine bal. Şey yok yani. Burada yumurta yok. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bunu buna yine aynı şekilde bırakıyorum. Araları açmak lazım. Arkadaşlar arayı açıyoruz ki ana arı yumurta atmasın. Bu yöntemi arkadaşlar bir büyük arıcı abimizden duymuştum. Uyguladım. Hakikaten de arkadaşlar bakınız ortada yavru yok. Buraya bakın arkadaşlar. Tamamen bakınız. Tamamen kabartılmış ve içerisine bal konmuş. Bak babacığım böyle aşağı doğru gidiyor. Sıkıntı yok bak. Tamam. Elhamdülillah bakınız. Arı ortaya dahi arkadaşlar ne yapmış? Bal koymuş. Yakında bunu sırlamaya başlar. Evet bu da bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Şu üçüncü çıtama da bakalım. 5 çıtaymış arkadaşlar. Ben 4 biliyorum ama burada 5 çıtaymış. Burada koymuş arkadaşlar. İçine bakayım. Aa bunu atmış. Arkadaşlar bunu atmış. Şöyle bir tutayım kızım. Şey yapayım da şu ucunu koyayım. Pardon. Şöyle bakın şu alt kısma ne yapmış? Babacığım görebiliyor musun? Yumurta atmış. Çok önemli değil aslında da. Yani bunu kurtaramamışız arkadaşlar. Bu bölgeye atmış. Bir de şunun şurasına bakayım. Arkadaşlar burasına da atmış. Bu arayı biz ne yapmışız? Demek ki bizi dinlememiş. Balın az olduğu çıtaya ne yapmış? Yumurta atmış arkadaşlar. Bakalım bu ikisinde var mı? Son ikisinde. Bakalım babacığım şöyle. Yaklaş babacığım. Arkadaşlar bunda da var. Fakat güzel de bal var bunda. Ben bunu sağarım yani bak. Babacığım tam böyle hayıt balı. Bak görüyor musun babacığım? Hayıt balı çok güzel hayıt balı maşallah. Rengarenk. Böyle biraz koyu olur hayıt balı arkadaşlar. Bilmeyen için söylüyorum. Evet. Şu orta ise babacığım bak buraya yumurta atmış. Kapalı ve açık neyi var? Yavrusu var. Evet. Evet. Yapacak bir şey yok. Nasıl arkadaşlar? Burası aynı şekilde. Bakınız.
Ne yapmış? Üst tarafa bal koymuş. Ortaya yumurta atmış, kapatmış. Bizim sistem %50 tutmuş diyeyim arkadaşlar. Yani arayı açma. Arayı açma konusu arkadaşlar. Aralarını açık koyma durumu %50 tuttu diye. Neden? Çünkü ikisini arkadaşlar kurtardık. İkisinde kuluçka yok, yavru yok, yumurta yok. Buna bakalım. Son çıtamız bu üst tarafta. Bakalım bunu atmış mı? Arkadaşlar bu atılmamış. Bunu atmamış. Yine de buna bal koymuş güzel. Günlük bal koymuş. Aslında bu çıtayı alıp başka bir yere değerlendirebiliriz. Çünkü arı biraz çıta sayısı fazla gördüm bunda. Arkadaşlar evet. Çevireyim babacığım. Güzel hayıt balı var. Arkadaşlar bakınız. Maşallah. Bunu da koyuyorum arkadaşlar. Şimdi gençler bunun aslında alt kısmını görmek isterim bu arımızın ama şöyle şuraya açayım. Babacığım açayım burayı. Hemen bunun alt kısmına bakalım. Bismillah. Ya Allah. Tamam babacığım şöyle. Babacığım yanaşabilirsin. Korkma arada. Arkadaşlar alt tarafı 10 çıta. Üst tarafında 5 tane var. 5 çıtamız var. Evet bu arımızdan da inşallah bal alacağız. Şöyle bir sakinleşsin arımız. Bak babacığım yanaş. Yanaş babacığım yanaş. Korkma babacığım orada. Evet arkadaşlar. Şimdi şu bizim sondan başlayalım. Nasıl durum babacığım? Sıkıntı yok inşallah. Evet. Devam, devam. Çok güzel. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar şuradan bir bizim bu dip şeyimiz var ya hani çıtamız. Ona bakalım. Arkadaşlar bakınız. Tamamen burada orta kısmında biraz yavru var. Yumurta var. Diğer tarafta tamamen arkadaşlar ne bal. Çok güzel. Hadi rahat dur arkadaş. Bunda sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben şimdi babacığım bunu buraya koyuyorum şimdilik. Arkadaşlar burası yumurta. Alt taraf kuluçka alanı olduğu için arı basmış yumurtayı şöyle koyayım güzel kızım. Bir dakika. Şuraya koyalım şimdilik. Aşağı tarafı kontrolümüz kolay olsun. Unutmayalım burada. Evet. Evet yanaş babacığım. Yanaş babacığım. Arkadaşlar bu arımız da 2021 yılına ait.
Değerli arkadaşlar. Şimdi bu arada da konuşmuş olalım. Erkekleşmiş bir kovanınız varsa arkadaşlar. Evet, anamız burada, onu düzelteyim hemen. Bunun da arkadaşlar kanatları yok. Kestim kanatlarını. Aynen icraate devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sadece amacımız oğlu engellemek. Babacığım şu bizim ana arımız, tamam mı babacığım? Şu var ya, şu hafif sarımsı olan var ya, o büyük olan. Aynen. Tamam. Arkadaşlar kanatlarını kesmemin sebebi tekrar söyleyeyim. Sırf böyle oğula kaçıp gitmesin. Evet. Amacım oydu arkadaşlar. Güzel de yumurta atmış. Evet babacığım. Durum nasıl? Sıkıntı var mı? Devam. Çok güzel. Şimdi babacığım yanaşabilirsin. Yanaşabilirsin babacığım. Şöyle yapalım. Şu sera bakayım yavru durumu nasıl? Arkadaşlar yavru durumu çok güzel. Tamamen böyle günlük yumurtalar var. Bak şu orta kısımlarda bu yumurta olur, tamam mı? Böyle küçük küçük böyle C şeklinde oluşmuşlar babacığım. Oluşmuşlar, o hale gelmişler. Evet arkadaşlar, güzel. Güzel. Tamamdır babacığım bu da. Daha fazla arkadaşlar ileri gitmeyeyim. Çünkü aramızın şeyi yok. Oğula meyli yok arkadaşlar. Bunu şöyle gördüm arkadaşlar. İki çıta çektiğinde zaten belli olur. Oğula yatan arı. Bu arada oğula meyil yok arkadaşlar. Biraz ben biraz şey sıkayım. Su sıkayım, sonra yanaştıralım. Evet arkadaşlar, yanaştırıyoruz. Sonra da bizim şu çıtamızı alıyoruz. Evet, bismillah. Arkadaşlar bakınız, tamamen bal koymuş. Sırlama olayı henüz yok. Orta kısımda yavru var. Evet, yeterli babacığım değil mi? Şöyle alıyorum. Aynen bu aldığım şekilde koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir çıkıntı var. Mum alamadık bu mumu. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Şöyle biraz sıkalım. Bu da bizim ızgarasız kattaki arımızın durumu. Hemen katı alayım babacığım şöyle. Bismillah. Arkadaşlar durum bu. Yaklaş babacığım. Şöyle açık açık şey yapıyorum. Tamam arkadaşlar, aralarını. Bunu yanaştırayım. Sıkıntı yok bunda. Aralarını açık bırakıyorum. Arkadaşlar. İkisinde yumurta var. Üçünde yumurta yok arkadaşlar. Evet. Video bu kadar değerli arkadaşlar. İnşallah başka videoda buluşmak dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.